Ama bu benim değildi. Allah çirkin bir şeymiş bu. Bana yapılan.
Büyütebiliriz biraz daha. Şöyle bazlama gibi de büyütebilirsiniz hani. Şu
Evet, aynen.
Kalp yapacağım.
Kalp yapma, boş ver.
Minikler pide yap.
Anne, kalp yapabilir miyim?
Yap annem ya.
Senin kalbini severim ben. Bunu yapma.
Pidene bak ha.
Fatih Öncü, Bolu İl Milli Eğitim Müdürü. Burada bugün kültürüne değer katan çocuklar projesi kapsamında öğretmenlerimiz bir yardımlaşma örneği sergiliyorlar. Burada proje kapsamında 33 öğretmenimiz var, 850 civarında öğrencimiz var. Bugün de burada öğretmenlerimiz bir örnek olarak, yardımlaşma örneği olarak iki tane pide üretimi yapacaklar. Bir tanesini kendi evlerine götürecekler, bir tanesini de yardım olarak ihtiyaç sahiplerine verecekler, bir komşularına.
Ayhan Vural, İzzet Baysal Abant Turizm Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Bugün burada öğretmen arkadaşlarımız pide yapıyorlar. Biz de onlara ev sahipliği yapıyoruz. Ustalarımız gerekli hazırlığı yaptı. Alan şeflerimiz, atölye şeflerimiz de onlara eşlik etti. Yine minik şefler de pide yapanlar grubunun içerisinde ayrı bir renk kattı. Dolayısıyla 7'den 70'e küçük yaş gruplarından yetişkinlere kadar eğitim veriyoruz. Bu manevi Ramazan'ın manevi ikliminden, manevi lezzetinden insanımızın yararlanması ve faydalanması için bir tarafta eğitim, diğer tarafta yardımlaşma adına güzel etkinliklere ev sahipliği yapmanın gururunu yaşıyoruz. 35 pide çıkacak bugün burada. Öğretmen arkadaşlarımız ikişer pide yaptılar. Onların birer tanesini ihtiyaç sahiplerine ulaştıracaklar. Birer tanesini de minik şeflerle birlikte paylaşacaklar.
Çok bastırma. Tadı bozulmasın. Çok bastırma. Şu az susamlı benim olsun. Az susamlı. Tamam bak genelde
Anne, ben bunu nasıl yapacağım?
Oğlum. Tamam anneciğim, hiç ellemeyeceğiz onu.
Hayır, ben bunu
Geçti geçti artık. Yumurtalı geçti ya. Artık geçti.
Neyse ben
Susamdan size kalmış.
Susam ben de atarken.
Yumurtasız da yapabilirsiniz. Yumurta.